Butik Ali nerede, Butik Ali nerede dedim. İti an çomağı hazırla. İyi palavracı lafının üstüne gelir vallahi ya.
Ayıp oluyor Ergun abi. Abi bana her şeyi de ama palavracı deme Ergun abi ya.
Vay, vay.
Nasıl? Nasıl? Kral değil mi? Şahane değil mi abi?
Harbi hakiki mi lan bu?
Abicim bana her şeyi de ama hakiki mi deme be abi. Seni yüzden çıksın karşıma yemin ederim.
Ali kes tıraşı Ali.
Bana her şeyi de kes tıraşı deme abi. Bana her şeyi de ama dandik mal satıyorsun deme abi. Sami abi ne yapıyorsun be?
Aynı be ya, sen ne yapıyorsun?
Ey abi ne yapıyorsun be, çalışıyoruz gördüğün gibi.
Heh, almayın bundan. Bunu her şey taklit. Hiçbir şey almayın sakın ha.
Sami abi bana asker kaçağı de. Bana her şeyi de ama taklit deme.
Sahte lan o parfüm.
Ergun abi bana her şeyi de ama sahte deme abi.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım niye bana böyle şakalar yapıyorsun ya? Oğlum yok diyorum yok. Devam et hadi koçum hadi.
Ergun abi bana her şeyi de ama param yok deme ya.
Yüz lira veririm.
Yüz mü? Abicim bana her şeyi de yüz deme be abi. Bana her şeyi de ama seksenleri seyretmiyorum deme, gözünü seveyim aman.